Yavru kurtlarım yeniden merhaba. Bakteriler ve arkelerin soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Haydi birlikte çözelim. Ne demiştim konu anlatım videosunda? Canlıların altı aleminin genel özelliklerini bilin. Sınıflandırmada TYT'de sorular bu mecradan çıkar. Bir de hayvanlar aleminin omurgalı omurgasız farkını bilin. Omurgalıların memeliler, amfibiler, sürüngenler, kuşlar, balıklar gruplarının özelliklerini bilin. Değerli gençler, haydi birlikte bakteriler ve arkelerin sorularını çözüyoruz. Yavru kurtlarım, birinci soruyla başlıyoruz. Bakterilerin hücre yapısı görselde verilmiştir. Numaralarla verilen yapılar ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? 1. Bunları yazalım yanına. Pili ya da pilus. 2. Kamçı. 3. Hücre duvarı. Bakın burada 3 katman gösterilmiş. Burası hücre duvarı. Dıştaki katman bu. Kapsül. 4 ile gösterilen, 5 ile gösterilen ise halkasal DNA. Yazalım bunu. Halkasal DNA, yani bakterinin genomu. Buna göre A. Bir, bazı bakterilerin birbirine tutunmasını sağlar. Piluslar bir bakterinin diğerine tutunmasını sağlar. Konjugasyonda da görevli olduğunu, özel bir pilusun görevli olduğunu hatırlatırım. 2. Aktif hareket edebilen bakterilerde bulunur. Kamçı yer değiştirme hareketi yapan bakterilerde bulunur. Bu ifade doğru. C3 kitin yapılı hücre duvarıdır. Değerli gençler, hücre duvarı ifadesi doğru da kitin yapılı mı? Peptidoglikan. Bu nedenle C seçeneğindeki ifade hatalıdır. D ile devam ediyoruz. 4 protein ve polisakkarit yapılı kapsül olup tüm bakterilerde bulunmaz. Bu ifade de doğru. Kapsül tüm bakterilerde bulunmaz. E 5 halkasal yapıda olan DNA'dır. Bu ifade de doğru. Yanlış olan ifadenin C seçeneğinde verildiğini söylemiştim. Yavru kurtlarım, ikinci soruyla devam ediyoruz. İki öğrencinin bakterilerle yaptığı inceleme sonuçları tabloda verilmiştir. Birinci öğrenci, hücre duvarı var. Yaptığı inceleme sonuçları burada. Kamçı varmış, çekirdek yok, glikojen, klorofil yok, pilus var. Mayoz bölünme görülmüyor. İkinci öğrenci bir gözlem yapmış. Hücre duvarı var, çekirdek yok, kamçı yok, glikojen depoluyor. Evet, klorofil var, pilus yok, mayoz geçiremiyor. Tabloya göre aşağıdaki genellemelerden hangisi yapılamaz? Birçok bakteri çeşidinde hücre duvarı vardır. Buna göre yapılabilir. B. Bazı bakteriler ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürebilir. Klorofil taşıdığından bu da yapılabilir. Bakterilerin depo polisakkariti glikojendir. Bakın burada gösterilmiş. Bu da yapılabilir. Bakterilerde diploid kromozom takımı bulunur. Bu ifade yanlış. Öncelikle mayoz geçiremiyorlar. Bu yüzden Bu genelleme yapılamaz. Tüm bakterilerde kamçı, pilus bulunmaz. Evet, bakın kamçı ve pilus bulunmamış bu bakteride. Bu ifade de doğru. Yanlış olan ifade D seçeneğinde verilmiştir. Yavru kurtlarım, 3. soruyla devam ediyoruz. Tüm bakteri çeşitlerinde yapılarından hangileri ortak olarak bulunur? Mesajcı RNA, plazmit DNA'sı, ribozom yapılarından hangileri? Değerli gençler, bütün bakterilerde mesajcı RNA bulunur çünkü protein sentezler. Bütün bakterilerde ribozom var çünkü protein sentezler. Ancak plazmit DNA'sı her bakteride bulunmaz. Bu nedenle doğru ifade D seçeneğinde verilen 1 ve 3'tür. Yavru kurtlarım, dördüncü soru. Bakterilerde genetik çeşitlilik olaylarından hangileriyle sağlanır? Bir eşeyli üreme. Bakterilerde eşeyli üreme görülmez. Ancak konjugasyon, mutasyon ve transformasyon olaylarını hatırlayın. Bu olaylarla genetik çeşitlilik görülür. Cevap E seçeneğinde verilmiştir. Konu anlatım videosunda bunlara değinmiştik, hatırlarsınız. Yavru kurtlarım 5. soruyla devam ediyoruz. 5. Beslenme biçimleri belirtilen bu bakterilerde özelliklerinden hangileri ortaktır? Fotoototrof bakteri, saprofit bakteri, fotoheterotrof bakteri, kemototrof bakteri. Değerli gençler, saprofit ve fotoheterotroflar, bunlar heterotrof bakteriler, hatırlayın. Şu ise şu ikisi ototrof bakteri. Bunlardan hangileri ortaktır? Karbon kaynağı olarak CO2 kullanma. Karbon kaynağı olarak CO2 kullanma fotoototrof, daha doğrusu ototrof bakterilerde görülür. Bu ikisinde. Bu nedenle ortak değil. İnorganik moleküllerden organik besin sentezleme, bunlar da ototrof bakterilerde görülür. Fosforilasyon yapma yani ATP üretme. Değerli gençler, bu bütün bakterilerde görülür. Çünkü bütün bakteriler ATP'ye ihtiyaç duyar. Hücre dışı sindirim yapma, bunu saprofit bakteriler yapar. Değerli gençler, bu nedenle fotoototrof bakteriler, kemototrof bakteriler hücre dışı sindirim yapmaz. Bu yüzden ortak olan özellik B seçeneğinde verilen yalnız 3'tür. Yavru kurtlarım 6. soru. Su, mineral ve karbondioksit bulunan deney tüpüne K ve L bakterileri konulduktan sonra, bakın K ve L bakterileri bu deney tüpüne konulmuş ve ışıkla aydınlatılmış. Bir süre sonra K bakterisinin sayısının arttığı, sayı artmış. L bakterisinin sayısının ise azaldığı görülüyor. T anında ortama glikojen ekleniyor. T anında ortama glikojen eklenmiş. Daha sonra bakterilerin sayısında gözlenen değişimi gösteren aşağıdaki grafik ekleniyor. L bakterisinin T anından sonra sayısı artmış. Buna göre K ve L bakterileri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Değerli gençler, K bakterisi klorofil bulundurur, sayısı artmış çünkü ortamda su, mineral, karbondioksit bulunan deney tüpü. Bu bakteri ototrof, ışıkla aydınlatıldığında birey sayısı arttığı için buna fotoototrof diyebiliriz. Çünkü sadece inorganik madde var. L bakterisinin sayısı azalmış ama ortama T anında glikojen eklendiğinde L bakterisinin sayısı artmış. Glikojen bir karbonhidrat polimeridir, hatırlayın.
L bakterisinin sayısı glikojenin eklenmesiyle arttığı için bu bakteri saprofit besleniyor. Dışarı enzim gönderip glikojeni hidroliz ediyor ve çıkan glikozları alıp metabolizmasında kullandığından birey sayısı artmış. L saprofit bakteridir. Bu ifade de doğru söylenebilir. C'ye bakalım. K bakterisinin karbon kaynağı karbondioksittir. Evet, fotosentez yapmış çünkü bu maddelerin bulunduğu ortamda ışık verilince birey sayısı artmış. L bakterisi madde döngüsünde görev alır. Kesinlikle. K bakterisi yoğurt ve kefir yapımında kullanılır. K bakterisi ototrof bir bakteri. Kefir ve yoğurt yapımında kullanıldığına dair bir veri yoktur. Bu nedenle söylenemeyecek ifade E seçeneğinde verilmiştir. Yavru kurtlarım, 7. soruyla devam ediyoruz. Bir bakteri türü üzerine 4 farklı antibiyotin etkisi testini test etmek isteyen bir araştırmacı eşit büyüklükte kestiği 4 kağıt diski X, Y, Z ve Q antibiyotiği içeren çözeltilere ayrı ayrı batırıp bakteri kültürüne şekildeki gibi yerleştiriyor. Bir gün bekledikten sonra kültürdeki değişim aşağıdaki gibi oluyor. Şimdi bunu bir yorumlayalım. Yavru kurtlarım, öncelikle antibiyotikler bakterinin iki yapısına etki eder. Bunlardan bir tanesi peptidoglikan, hücre duvarı, diğeri de bakterinin ribozomu. Farklı antibiyotik türleri bunların farklı mekanizmalarına etki eder. Ribozom ve peptidoglikana. Şimdi bu deneyde araştırmacı 4 farklı antibiyotiğin bakteri üzerine etkisini araştırmak istiyor ve antibiyotik içeren X, Y, Z, Q çözeltilerine kağıt diskleri batırıp antibiyotiğin kağıt diske emilmesini sağlıyor. Sonra da bu kağıt diskleri görüldüğü gibi petri kabında bakteri kültürünün üzerine şekildeki gibi yerleştirmiş. Bir gün bekledikten sonra bakın Q etrafında bu kadar bir alan oluşmuş. Çünkü etrafındaki bakterileri öldürmüş. Bu yüzden bunun yüzey alanı geniş. Bu tip sorular çok karşılaşırsınız. Bakın X biraz daha az bir alan, Z'de daha az bir alan etkilenmiş, Y'de ise en az etkilenmiş. Buna göre bakteri türü üzerinde test edilen antibiyotik çeşitlerinin etkisi en az olandan, en az olan kim burada? Soruyu anladınız. Y. Sonra Z. Sonra X. En çok etkili olan da Q. Buna göre sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sıralamayı yaptık. Cevap B seçeneğinde verilmiştir. Yavru kurtlarım, böylece 7. soruyu da geçiyoruz. 8. soruyla devam ediyoruz ancak bir önceki soru çözümünde şurayı kirletmişim. 8. Arkelerde görülen özelliklerinden hangileri ökaryot canlılarda da gözlenir? Histon proteini bulundurma ökaryotlarda da gözlenir. Halkasal DNA'ya sahip olma. Hatırlar mısınız bunu? Mitokondri ve kloroplastın DNA'sı da halkasal. Bu nedenle ökaryot canlılarda halkasal DNA'ya sahip olma da gözlenir. 100 santigrat derecenin üzerindeki sıcaklıklarda yaşayabilme. Değerli gençler, bu ökaryotlarda Gözlenmez ekstrem koşullar. Dolayısıyla cevap D seçeneğinde verilen 1 ve 2. Halkasal DNA'ya nerede sahiptik? Mitokondri ve kloroplast. Bunların da ökaryot hücrelerin organelleri olduğunu hatırlatırım. Değerli gençler, 9. soruyla devam ediyoruz. Bakteri ve arkelerde özelliklerinden hangileri ortak olarak gözlenir? Hücre duvarı bulundurma ortaktır. Tek hücreli olma ortaktır. Endospor oluşturma ortak değildir. Çünkü arkelerde endospor oluşumu görülmez. Bu arada endosporun bir üreme şekli olmadığını, sporla üremeyle karıştırılmaması gerektiğini tekrar hatırlatırım. Yavru kurtlarım. O halde ortak olarak gözlenen C seçeneğinde verilen 1 ve 2'dir. 10. soruyla devam ediyoruz. Arkelerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi söylenemez? Bazı türleri metan gazı üretir. Nerede? Bataklıklarda veya geviş getiren hayvanların işkembelerinde, sindirim kanallarında metan gazı üreten arkeler bulunur. Hücre duvarı bulunduran türler içerir. Kesinlikle mayoz bölünme geçirirler ifadesi yanlış. Mayoz geçiremez. Konjugasyon ile çeşitlilik sağlanabilir. Halkasal yapıda kromozomları vardır. Bunlar doğru olan ifadeler. Değerli gençler, 11. soru yine bir mıntıka temizliği. Devam edelim. Bakteri ve arkelere ait bazı özellikler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloda verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? 1. Hücre duvarında peptidoglikan. Değerli gençler, arkede yok, bakteride var. Bu ifade doğru. 2. Halkasal DNA her ikisinde de var. Bu da doğru. Glikojen depo etme. Arkelerde de glikojen deposu görülür. Burada negatif eksi işareti verilmiş. O halde yanlış olan C seçeneğidir ama diğerlerine de bakalım. Metan üretimi bazı türlerde var. Bu ifade doğru. Endospor oluşumu bakteride var, arkede yok. Bu da doğru. Yanlış olan C seçeneğinde verilmiş yavru kurtlarım. Konu uygulama testinin birinci sorusuyla devam ediyoruz. Prokaryot hücre yapısına sahip tüm canlılarda özelliklerinden hangileri ortaktır? Yüksek sıcaklığa dayanıklı enzim sentezleme tüm canlılarda prokaryot. Bu mümkün mü? Antibiyotiğe direnç sağlayan plazmit DNA'sına sahip olma bütün prokaryotlarda mümkün mü? Hareketi sağlayan kamçıya sahip olma. Bütün prokaryotlarda kamçı var mı? 4. Sitoplazma sıvısında DNA bulundurma, işte bu ortaktır. O halde cevap B seçeneğinde verilmiştir. Yavru kurtlarım, ikinci soruyla devam ediyoruz. İnorganik maddeleri oksitleyen bir bakteri türünün, inorganik maddeyi oksitleyen bakteri türü ne olabilir? Kemosentetik demek istiyor yazar burada. Ortamda maddelerin değişimi aşağıdaki grafiklerde gösterilmiştir. Yani bu bakteri kemosentetik. Ne yapmış? NH3 azalmış, nitrit miktarı artmış. Bu bakteri azot döngüsünde de görev alır. Toksik amonyağı nitrite dönüştürürken çıkan enerjiyle, çünkü onu okside ediyor. Okside ederken ondan kopardığı elektronları oksijene götürüyor.
Bakın bu yüzden oksijen de azalmış. Burada görüldüğü gibi çıkan enerjiyle ATP üretiyor. Bu ATP ile besin sentezliyor. Kemosentetik organizmanın yaptığı işlem bu. Bu bakteri türü ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? 1. Nitrifikasyon bakterisidir. Değerli gençler, amonyağı nitrite dönüştüren bu bakteriler nitrifikasyon bakterisi. Bu ifade doğru. Ototrof beslenir çünkü kemosentez yapıyor. Klorofil bulundurur ifadesi yanlış. Kemosentetik bir bakteride klorofil olmaz. Klorofil olsaydı fotosentetik olurdu. Bu nedenle yanlış olan ifade C seçeneğinde verilen yalnız 3'tür. Yavru kurtlarım 3. soru. Bakterilerde gözlenen beslenme şekillerinden hangilerinde hücre dışına sindirim enzimi gönderilir? Yavru kurtlarım parazit canlı hazır sindirilmiş besini alıyor. Başka bir canlının vücudundan besleniyor. Saprofit canlı dışarı enzim gönderip organizmaların ölü organik atıkların ya da parçalayıp yapı taşlarını alıyor. Bu yüzden hücre dışına sindirim enzimi gönderme saprofit canlılarda görülür. Ototrof canlı kendi besini kendi üretiyor. Bu nedenle hücre dışına neden sindirim enzimi göndersin? Dışarıdan besin almıyor ki. Bu nedenle doğru cevap B seçeneğinde verilen yalnız 2'dir. Saprofitlerin hücre dışına enzim gönderip organik atıkları dışarıda yapı taşlarına ayırıp daha sonra bu yapı taşları hücrenin içine difüzyon ve aktif taşıma gibi olaylarla alıp inorganiğe çevirdikten sonra tekrar dışarı attığını hatırlatırım. Böylece dışarı attığı inorganik maddeler doğadaki madde döngüsüne katılırlar. Doğadaki ölü organik atıklar bu şekilde ayrıştırılıp inorganiğe dönüştürüp döngüye katılmış olur. Bu yüzden saprofitler madde döngüsünde kritik rol üstlenirler. Vurgumuz buna yavru kurtlarım. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bir bakterinin çoğalması aşağıda gösterilmiş. Bakalım buna göre, bu arada nasıl çoğalmış bakalım. Bakteri görüyorsunuz DNA'sını eşlemiş. Sonra hücre uzamış, ortadan boğumlanmış, ikiye bölünmüş. Basitçe ikiye bölünme diyoruz. Çoğalma sürecinde olaylarından hangileri gözlenir? Kromozom eşlenmesi gözlenir mi? Yavru kurtlarım gözlenmek zorunda. Gözlenir. İğ ipliği oluşumu var mı burada, iğ ipliği oluşumu? İğ ipliği oluşur mu? Mikrotübül var mı? Bunlar olmaz. Genetik çeşitlilik. Basitçe ikiye bölünmede genetik çeşitlilik olur mu? Gözlenen sadece kromozom eşlenmesidir. Bu da A seçeneğinde verilen yalnız birdir. Yavru kurtların 5. soru. Fotosentetik mor sülfür bakterileri ve siyanobakteriler ile kemosentetik nitrit bakterilerinde aşağıda verilenlerden hangisi ortaktır? Atmosfere oksijen verme. Değerli gençler, kemosentetikler atmosfere oksijen vermezler. Ayrıca mor sülfür bakterileri fotosentez sırasında o atmosfere oksijen vermez. Klorofil bulundurma. Klorofil bulundurma sadece fotosentetik organizmalarda olur.
Kemosentetiklerde olmaz. Işık yine enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürme. Bu fotosentetik organizmaların özelliğidir. Ama bunların üçü de ototrof olduğu için üçü de karbon kaynağı olarak karbondioksiti özümler. Karbondioksit özümlemesi dendiğinde arkadaşlar bu özümleme kelimesini insanlar anlamıyorlar. Değerli gençler, karbondioksit özümlemesi diye ifade edildiğinde kastedilen şey fotosentez ve kemosentez. CO2'yi özümlüyorsunuz, besin yapıyorsunuz. Hem kemosentetikler hem fotosentetikler CO2 özümler. Cevap D seçeneğinde verilmiş. İnorganik molekülleri oksitleme, bunu yapan kim? Kemosentetik nitrit bakterisi. Fotosentetikler bunu yapmaz. Yavru kurtlarım, cevap D. Yavru kurtlarım, 6. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi sadece prokaryot canlılarda gözlenen olaylardan biri değildir? Sadece prokaryotlarda. 100 santigrat derecenin üzerinde yaşam sadece prokaryot canlılarda gözlenir. Termofilik arkelerde. Endospor oluşturma sadece prokaryotlarda gözlenir. Bakterilerde. Fermantasyon yapma, işte bu ökaryotlarda da gözlenir. Kimlerde? Maya mantarlarında. Hatırlayın değerli gençler. Kemosentezle. Bu arada bira mayasını hatırlayın. Hamur mayalamada kullanılıyor. Fermantasyon yapıyor. Kemosentezle besin sentezleme. Bu yalnızca prokaryotlarda, bakteri ve arkelerde görülür. Peptidoglikandan yapılı hücre duvarı bulundurma. Bu bakterilerde görülür. Yalnızca o halde sadece prokaryot canlılarda gözlenen olaylardan biri olmayan fermantasyondur. Geçiyoruz yavru kurtlarım. 7. soru. Bir bakterinin yapısı aşağıda gösterilmiştir. Bakterinin numaralandırılan kısımları ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 1. Kapsül, 2. Hücre duvarı, plazma zarı, sitoplazma, bakın 3 pilus, 4 kamçı, 5 plazmit. Bakın bu plazmit DNA'sı. 5 kimyasal maddelere veya antibiyotiklere karşı direnç kazandıran genleri taşır. Kim bu? Plazmit. Bu doğru. 4. Ökaryotların kamçısından farklı yapıda olup bakterinin aktif hareketini sağlar. Bu ifade doğru. 3. Bakteri hücrelerinin birbiriyle iletişim kurmasını sağlar. Bu ifade de doğru. Buna benzer bir soruyu çözmüştük zaten. 2. Peptidoglikan yapılı olup hücrenin parçalanmasını önler. Hücre duvarı evet. Bir koruyucu tabaka olup tüm bakterilerde bulunur ifadesi yanlıştır. Kapsül tüm bakterilerde bulunmaz. Patojen bakterilerde yaygın olarak görülür. Patojen bakterilerin de hastalık yaptığını hatırlatırım. Yavru kurtlarım 8. soru. Bakteri türleri arası aşağıdakilerden hangisine göre sınıflandırılarak gruplara ayrılmazlar? Hücrelerinin şekillerine göre sınıflandırılırlar. Bazıları yuvarlak, bazıları Çubuk, bazıları spiral şekillidir. Değerli gençler, sitoplazmalarındaki zarlı organel çeşidine göre. Değerli gençler, zarlı organel mi var? Buna göre bir sınıflandırma mı var? Beslenme şekillerine göre sınıflandırılır ototrof, heterotrof. Kimyasal boyalarla boyanmalarına göre gram pozitif, gram negatif bakterileri hatırlayın. Christian Gram'ın boyama yöntemiyle. Buna göre de sınıflandırılır. Solunum çeşitlerine göre aerop bakteriler, zorunlu aeroplar, zorunlu anaeroplar ve fakültatif bakterileri hatırlayın. Cevap B seçeneğinde verilmiştir. Zarlı organel çeşitlerine göre sınıflandırılmazlar. 9. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yalnız arke türlerinde görülen bir özelliktir? Konjugasyon yapmak yalnız arkelerde görülmez, bakterilerde de görülür. Ekstrem koşullarda yaşayabilme, bazı bakteriler ekstrem koşullarda yaşayabilir. Örneğin ökaryotlardan tardigratlar da ekstrem bazı koşullarda yaşayabilir. Bu yüzden bu uç bir ifadedir. Metan gazı üretebilme. İşte değerli gençler, cevap metan gazı. Metan gazı yalnız arkelerde görülür. Bu geçmişte ÖSYM'nin yaptığı bir sınav sorusunda da çıktı. Vurgu buna. Hocam bu çok detay değil mi deyip biraz böyle serzenişte bulunabilirsiniz. Çıkmış sorulardan esinleniyoruz. Bilginiz olsun. Histon proteinine bağlı olma değerli gençler ökaryotlarda da var. İnorganik maddelerden organik madde sentezleme bu bakterilerde de var, ökaryotlarda da var ama metan gazı üretme arkelere has bir özelliktir. Cevap C seçeneğinde verilmiştir. Bunu da ÖSYM'nin geçmişte çıkan bir sorusuna ithafen çözmüş oluyoruz yavru kurtlarım. Yavru kurtlarım, 10. soruyla devam ediyoruz. Bazı bakterilerin oluşturduğu endosporlar ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? 1. Yeni bir birey oluşturabilen üreme hücreleridir. Yapmayın, bunu defalarca konuştuk. Sporla üreme ile ilgisi yok. Üreme hücresi falan değil. Yeni bir birey oluşturmuyorsunuz. Var olan bireyi kötü koşullara dayanıklı hale getiriyorsunuz. 2. Kötü koşullara dayanıklıdır. 3. Ozmotik basıncı yüksektir. Bu ifadeler doğru. Neden ozmotik basıncı yüksek? Çünkü endospor oluşurken DNA'nın etrafını kalın bir duvarla ördük. İçerideki suyu dışarı boşalttık. İçeride çok az miktarda su kaldı. Bu yüzden ozmotik basınç yükseldi. Yanlış olan sorulmuş. Bu durumda yanlış olan A seçeneğinde verilen yalnız birdir. Yavru kurtlarım, 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi bakteriler aleminin yalnız fotoototrof türlerinde bulunur? A. Kamçı. Bu yalnız fotoototroflarda olacak bir şey değil. Plazmit, klorofil, peptidoglikan hücre duvarı, Pilus. Cevabı tahmin ettiğinizi düşünüyorum. Fotoototrof diyor. Klorofil. Cevap C seçeneğinde verilmiştir. Prokaryotlarda klorofil hücre zarında bulunur. Yavru kurtlarım. Bunu da hatırlatırım tekrar. Yavru kurtlarım, 12. soruyla devam ediyoruz. Bakterilerde aşağıdaki beslenme şekillerinden hangisi görülmez? Saprofit beslenme görülür. Otçul beslenme. Otçul beslenme. Bir kere holozoik mi besleniyor ki otçul beslensin? Kemosentetik ototrof, fotosentetik ototrof, konak canlı üzerinden beslenme, otçul beslenme gözlenmez. Yavru kurtlarım, bu nedenle cevap B seçeneğinde verilmiştir. Otçul beslenme, holozoik beslenme hatırlayın, canlı sindirim kanalına katı parçacık olarak besinleri alıyor ve holozoik beslenmenin otçul, etçil ve hem etçil hem otçul beslenme olarak sınıflandırıldığını hatırlatırım. Bakteride böyle bir beslenme yok. Cevap B seçeneğinde verilmiş yavru kurtlarım. Sevgili gençler, böylece prokaryot canlı alemleri olan arkeler ve bakterilerin soru çözümünü burada tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki videom yine konu anlatım videosu olacak ve bu sefer de protistleri, mantarları konuşacağız. O videoya kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.